Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Piggy oynuyoruz. Abi oyuncu olarak alalım. Tamam. Evet, bu arada arkadaşlar eğer Roblox oynuyorsanız adam Ender abim şurada yazıyor zaten. Evet, şimdi başlayalım. Umarım Piggy olurum. Anda arkadaşlar geliyorum. Oo, map'e bak. O arkadaşlar ben bu şeyi ilk defa, arkadaşlar ben bu patatesi ilk defa görüyorum. Arkadaşlar oyun açıldığında açacağım. Evet arkadaşlar, Piggy oldum. Çok mutluyum. Piggy'yim. Piggy'yim arkadaşlar. Burada Piggy'nin tipini de size göstereyim. Yani arkadaşlar oyuncu bırakmayacağız. Hadi ya, oyun başlasın. Arkadaşlar oyun başladan geleceğim. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı ve arkadaşlar ben bir kişiyi demin indirdim. Dedim saldır koçum saldır. Sanırım demin oraya ben bir şey bıraktım. Arkadaşlar şu an sadece tek bir kişiyi vurabildim. Arkadaşlar yani arkadaşlar video arkadaşlar 2 dakika sürecek ya da 3 dakika falan yapacağım. Şuradan geçelim. Başka adam yok mu? Oyunda sadece birkaç kişiyiz ya arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada oyun bende biraz kasıyor. Demin arkadaşlar video biraz daha zor başlattım. Bakalım. Aa, bizim adam gelmiş. Abi kafama vurdu. İndi şunu. Gidemiyor mu? Arkadaşlar hala kendime gelemedim. Ya bıraksana. Ama geldim kendime. Arkadaşlar kendime geldim ve arkadaşlar bu arada arkadaşlar Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız bol bol like atın. Yani arkadaşlar 2 like, başka bir şey istemiyorum. 2 like geçerse arkadaşlar adamla birlikte Minecraft oynayacağız. Ve arkadaşlar eğer 4 abone gelirse mesela arkadaşlar Alperen Işık ile Minecraft oynayacağız. Yani bir de Efe Işık da var. Bu arada Alperen Işık'a lütfen abone olun. 23 abone. Arkadaşlar lütfen abone olun. Benim için abone olun.
Ve arkadaşlar düş. Allah abi indiriyordum ya. Tam adamı indiriyordum. Abi dalan şunları. Oo, indirdi. Adamın karakteri de bir garipmiş. Ayı. Abi sana arkadaşlar sanırım biz şu patatesi döveceğiz mi? Öldüreceğiz mi? Ama neyse. Arkadaşlar Alperen Işık'a abone olun. Bana da abone olun. Videoya bol bol like atın. Arkadaşlar bay bay. Zaten oyun bitti. Kaybettik. Game over yazıyor. Arkadaşlar videomuz bitti. Bay bay.